Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Şu anda Bitcoin'in fiyatı 95.000 seviyelerinde ve 2 haftadır düşüş yaşıyoruz. 108.000'de bir ATH seviyemiz vardı. Bunun şu anda %13 aşağısındayız. Yani 2 haftalık süreçte sürekli düşen bir Bitcoin grafiği söz konusu. Tabii ki bundan hangi altcoin'ler etkilendi, hangileri etkilenmedi, sağlam duruyor. Bunların hepsini değerlendireceğiz videonun içinde. Ethereum'a baktığım zaman 3300 seviyelerinde ve kötü de değil aslında fiyatı. Ama tabii ki birazcık geç yükseldi Ethereum. Yani bir tık daha yükseldikten sonra hiç değilse böyle 4000 seviyelerin üstüne destek yapsaydı daha da güzel bir grafiğimiz olacaktı Ethereum tarafında. Ama hala düşüş için destek noktamıza yakın değiliz. Yani 2800'de bir destek noktası söz konusu. Yani ikinci bir dalga düşüş gelirse burada bir Ethereum fiyatı görebiliriz. Buna dikkat etmek lazım. Solana tarafına baktığımız zaman Solana'da 263 dolarlara kadar çıkmıştı. Şu anda 187 dolar seviyelerinde. Yani yakın vadede zaten çok yükselen bir parite olduğu için ister istemez bu geri çekilmelerin normal olduğunu düşünüyorum. Ama artık destek noktasına oturmuş durumdayız. Buradan daha da alta düşmemesi daha sağlıklı olacaktır. BNB tarafına baktığımızda ise daha farklı bir grafik var. ATH seviyesine yakınız. 700 dolar seviyesinde şu anda bir fiyatımız var. ATH'ımız da 790 seviyelerinde. Yani diğer coinlere göre daha az düşüş görmüşüz. Bunun sebebi zaten çok belli. Dünyanın en büyük borsası Binance. Türkiye'nin de en büyük TR borsası olarak da Binance TR. Yani aslında en çok kullanıcısı olan ve en çok hacim yapan borsanın coin'i ister istemez fiyatta sağlam durabiliyor. Tabii ki bu BNB'nin düşmeyeceği veya düşmediği anlamına gelmiyor. Tabii ki düştüğü konumlarda oldu. Ama etkinlikler BNB üzerinden gerçekleştirildiği için insanlar da BNB tutuyor. Tutucusu artıyor gün geçtikçe. Bu da ister istemez fiyatın daha az düşmesine sebep oluyor. Tabii ki bir etkinlik olmasa, BNB'nin bir getirisi olmasa insanlar satış yapacak ve düşecek. Yani bunun önüne geçemeyiz tabii ki. Bu kesinlikle çok iyi bir coin anlamında bir yorum değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Anlattığım hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da baştan söyleyeyim. Lütfen kendi araştırmanızı yaparak yatırımlarınızı yönlendirin arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Sadece benim için geçerli değil. Kimi izliyorsanız kendiniz düşünmeden hareket etmeyin. Birinin sözüne bakarak bunu da söylemiş olalım. Şöyle geniş grafikte bir Bitcoin'e bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki biz canlı yayınlarda hem Bitcoin'i hem de genel olarak altcoin'leri, piyasayı analiz ediyoruz. Zaman buldukça canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Son bir haftadır canlı yayın yapamadık. Aslında bu haftanın özeti olarak da bu videoyu paylaşmak istedim. Zaten destek ve direnç noktalarımız belliydi. Canlı yayında da hep bu destek direnç noktalarını konuştuk. Bu destek noktalarını teyit etmek isterseniz canlı yayına bakabilirsiniz. Çünkü sonradan çizdiğimi düşünenler de olabiliyor. Aslında bunlar uzun süredir takip ettiğimiz destek direnç noktaları ve milimetrik olarak ne kadar güzel çalıştığını zaten görebiliyorsunuz. Bu bölgeler aslında bizim alım ve satım noktalarımız olarak düşünmek gerekiyor. Bizim tepki noktamız 92.500'dü. Yani buradan tepki almazsak Bitcoin grafiği daha da aşağılara düşebilir demiştik ve nokta atışı buradan döndük. Çok güzel. Buranın altına düşmediğimiz sürece de problem olacağını düşünmüyorum. RSI ve MACD de aslında kendini birazcık rahatlattı. Yani artık buradan belki yine alt çizgilere 90 binlere bir iğne görüp sonrasında yükselişi görebileceğimize inanıyorum. Artık yükseliş haftasına girmemiz gerekiyor. Burada baktığımızda zaten MACD'de de yavaş yavaş kesişimlerin gelme ihtimalini görebiliyoruz. Alımlara dönecek gibi duruyor grafik. Umarım ki böyle olur.
Şurada aslında bizim MACD kesişimizin faydasını görmüşüz. Yani destek noktasından direkt direnç noktasına bir yükseliş olmuş. Bu da MACD'deki bu bölgeye denk geliyor. Bu bizim için gerçekten güzel. Yine aynı şeyleri yaşamak ümidiyle diyorum ve destek noktalarını tekrardan hatırlatalım. 92.500 seviyesinde şu anki destek bölgemiz var. Bunun alt bandı aslında 90.000, yani buraya kadar iğne atabiliriz. Ama 92.000'in altında kapanış yapmasak daha güzel olacak. 99.500 seviyesinde bir direnç noktamız var. Hala bu direnci koruyabiliriz. 100.000 aslında psikolojik de bir direnç. O yüzden buralardan dönme ihtimali çok yüksek. Sonrasında 103.000 ve devamı ateş olarak devam ediyor. Eğer 92.500 kırılırsa da 86.000'de bir alt desteğimiz söz konusu. Umarım ki tabii ki buraya düşmeyiz. Tek ümidimiz bu. Düşersek de problem değil. Yükselmesini bilecektir Bitcoin. Şu anda açlık seviyelerine baktığımızda nötrüz. Yani ne açlık ne korku var. İkisinde nötr olduğunu görüyoruz. O yüzden balinalar bu noktadan açlık seviyesini arttırmak için yükseliş gösterebilir bize tekrardan 100.000'in üstüne. Umarım ki böyle olur ve güzel kazançlar elde ederiz. Genel olarak altcoin'lere baktığımızda ise 7 günlükte bakmak istiyorum. Zaten 24 saatlik çok fazla doğru bir analiz vermeyecektir bize şu an için. En çok yükselen BGB olmuş, Bitget'in kendi borsa token'ı. Arkasından Virtual geliyor. Virtual biliyorsunuz ki AI Agents kısmında çok etkili, bu yeni hype olabilir diye biz de konuşmuştuk. Yükselişlerine devam ediyor, gayet güzel. Umarım ki böyle devam eder yükselişler. AI Agents kategorisinin yükselişlerini de görürüz. Çünkü burada da çok fazla Türk yatırımcı var biliyorum. Arkasından FTX, OKB yani borsa tokenları geliyor. FTX biliyorsunuz ki battı. Yani şu anda öyle bir borsa yok ama işte paraların geri ödenmesi falan konuşuluyor. Bu yüzden yükselişlerini görebiliyoruz ama bu yeterli bir yükseliş değil bizim için. Ben burada Pundi'ye dikkat çekmek istiyorum. Çünkü yakın zamanda videosunu yaptım. Kesinlikle bu arada reklam veya işbirliği yoktur. Bunu da söyleyeyim. Pundi bizim için şöyle all time grafikte baktığımız zaman yatay bir pozisyonda. Yani bu şu demek, 2.2 milyar market cap'e çıkan bir coin için bu grafik çok güzel. Piyasanın yükselmesiyle beraber bu yataylığın olumlu anlamda bozulacağını düşünüyorum. Bu yüzden bunda dikkat çekmek istedim. Bu kadar düşüşe rağmen Penguin'den etkilenmedi. Bu gerçekten güzel. Altcoin'ler tabii ki Bitcoin'e odaklı hareket ediyor. Bitcoin'in yükselişle beraber altcoin'ler de etkilenecektir. Aslında Bitcoin yükselişinden ziyade her zaman söylediğim gibi güven veren bir yataylık gerekiyor. Şu anda 92.500'ün kırılma ihtimaline karşılık kimse altcoin yatırım yapmak istemiyor. Bu da ister istemez piyasayı durgunlaştırıyor. O yüzden Bitcoin yükseliş sonrası 100.000 üstü yataylık bizi çok güzel noktalara getirecektir. Bunları bekleyeceğiz hep beraber. Umarım ki bunları görürüz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorum arkasına eklemeyi unutmayın. Orada onları da cevaplıyorum ve sizin yorumlarınızı görmekte mutluluk veriyor. Bana destek olmak için beğeni tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.